Kur'an Işığında Tarikatçılığa Bakış. Şeyh Efendilerle Görüşme. Profesör Doktor Abdulaziz Bayındır. Allah Teala şöyle buyurur. Allah'a ve bu elçiye inandık ve boyun eğdik derler. Sonra onun ardından bir kısmı sırt çevirir. Onlar inanmış değillerdir. Aralarında karar versin diye Allah'a ve elçisine çağrıldıkları zaman bakarsın ki onların bir kısmı yan çiziyor. Halbuki haklı olsalar içten boyun eğerek gelirler. Kalplerinde bir hastalık mı var yoksa şüpheye mi düştüler? Ya da Allah'ın ve elçisinin kendilerine haksızlık edeceğinden mi korkuyorlar? Hayır, onlar zalim kimselerdir. Aralarında hüküm veresin diye Allah'a ve elçisine çağrılan müminlerin sözü sadece baş üstüne, derhal demeleri olur. Umduklarına kavuşacak olanlar onlardır. Kim Allah'a ve elçisine boyun eğer, Allah'tan korkar ve çekinirse, işte başaracak olanlar onlardır. Nur Suresi 47 ila 52. ayetler. 1. Bölüm Tasavvuf.
Her şeyden önce şunu öğrenelim. Sen tasavvufu kabul ediyor musun, etmiyor musun?
Sizce tasavvuf nedir?
Bizim tasavvuf anlayışımızı sana okuyayım. İmam-ı Rabbani Hazretleri mektubatında şöyle buyurur. Şunu bil ki şeriatın üç bölümü vardır. İlim, amel ve ihlas. Bu üç bölümün hepsi gerçekleşmedikçe şeriat gerçekleşmez. Şeriat gerçekleşti mi Allah Teala'nın rızası kazanılmış olur. Bu rıza dünya ve ahiret mutluluklarının tamamından üstündür. Allah Teala Tevbe suresi 72. ayette şöyle buyurur.
Allah'ın rızası her şeyden büyüktür. Tevbe Suresi 72. ayet.
Allah'ın rızası her şeyden büyüktür. Şeriat dünya ve ahiretin tüm mutluluklarını garantilemiştir. Şeriatın ötesinde ihtiyaç karşılayacak bir istek kalmaz. Tarikat ve hakikat ki sufiler bunlarla öne çıkmışlardır. Üçüncü bölümü oluşturan ihlası olgunlaştırma hususunda şeriatın emrindedirler. Bu iki şeyden her birinin gayesi şeriatı mükemmelleştirmektir. Şeriatın ötesinde bir şey yoktur.
Ama sizin yaptıklarınız buna uymuyor.
Bizim ona aykırı bir şeyimiz yoktur.
Siz Kur'an'ın açık ifadelerine aykırı şeyler yapıyorsunuz. Biz sadece onlara karşı çıkıyoruz. Yoksa Allah'a hesap veremeyiz.